Selamünaleyküm herkese. Tarıma dair her şey kanalından arkadaşlar, dostlar, İnşallah hepiniz iyisinizdir. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Arkadaşlar, bilindiği üzere yağan yağmurlar, karlar şu an bitti ve bahçeye gelebildik. İşte yine e, bizim meşhur maden çayı coşkunluğunu yine gösteriyor. Tabii konumuz bu değil. Konumuz bugün buraya e, yapraktan şey pardon e, ilaçlama pompasıyla ağaçlarımıza e, M A P ve üre gireceğiz. M A P ve üreyi nasıl gireceğiz şimdi? E, ağaçlarımıza damlamamızı şu an çekemiyoruz. Ne sürebildik ne de halen don olayı ve e, yağışlar durmadı. Yine yağacak birkaç gün. O yüzden e, şimdi yapalım ki dedik. İşte ise yağan yağmur bunu olduğu gibi tekrar e, ağacın taç iz düşümünden e, köklerine beslenmesi için iletsin diyerekten e, verdik. Şey pardon vereceğiz. Şimdi arkadaşlar biz bugün buraya ağaçlarımız için e, M A P ve e, üre gübresi ve şelatlenmesi için de elli cc ilaçlama pompasına elli cc de e, şey girdik. Hümik asit. Yani M A P'ı ve üreyi şelatlesin diye verdik. Yine dehşet bir yoğun iş trafiği bizi bekliyor. Arkadaşlar belki bu on altı litrelik ilaçlama pompasına ne kadar bırakacağız? on altı litrelik ilaçlama pompasıyla yaklaşık altı yedi tane ağacı ee, gübreleyeceğiz, gübreleyeceğiz taç iz düşümünden. Küçük ağaçlar için, yani bir ve iki yaş ağaçlar için e, yaklaşık ne kadar bırakacağız buraya? Alt, küçük ağaçlar için yaklaşık yarım kilo üre, yarım kilo M A P yeterli. Büyük ağaçlar için bir kilo M A P, bir kilo üre yeterli olacaktır. E, şelatlenmesi için de tekrar yine elli cc, yüz cc arası şey yeter, e, hümik asit. Bunu taç iz düşümünden e, vereceğiz. Peki taç iz düşümünden verirken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şu pompanın e, uç kısmındaki e, mekanizma var ya, işte bu e, meme, o memeyi bir yüzük kalın e, genişliğinde açacaksınız. Ne az ne fazla olacak ki o şekilde ağaçtan yaklaşık elli ağaç gövdesinden yaklaşık elli altmış santim uzakta yapacağız bunu biz. Taç iz düşümü dediğimiz yer orası. Ee, arkadaşlar onun için de işte e, dediğim gibi yüzük şeklinde, yüzük genişliğinde bir e, açı ayarlayacaksınız pompanın uç kısmında ve o şekil vereceksiniz.
Şimdi bunun biraz erimesini bekleyeceğiz. Asıl konuya gelelim. Bizim bu varilimiz vardı. Biz bu varili buraya niye bıraktık? Bir videoda bahsetmiştim herhalde, yanlış olmazsa. Bu varili arkadaşlar bizim buraya bırakmamızın sebebi yağan yağmur ve kar suyundan sade su elde etmek için yaptık. Evet, yaklaşık bir yetmiş litre, yetmiş beş litre suyumuz var burada. E, tabi halen yağacak ta yapraklar açana kadar bunu şimdi kullanmayacağız hiçbir şeyde. Bunu sadece kullanacağımız şey sadece şöyle olacak. E, yapraktan vereceğimiz için bize saf su lazım o zaman. E, kar ve e, yağmur suyu saf su olduğu için, de azot içerdiği için e, bunu e, bu şekilde bıraktık buraya. Sonbaharda bırakmıştım Aralık ayın yirmi beşinde, yirmi altısında. Ve bugüne kadar yağan yağmur yaklaşık karla birlikte e, yetmiş beş litre gibi bir şey. Bu iki yüz litrelik bir depo. yetmiş beş litre e, saf suyumuz şu an var. Tabii yağacak inşallah o yüz litreyi bulur, yüz elli litreyi bulur. O zaman bizim için daha avantajlı olur diye düşünüyorum. Ee, ne yapacağız? Saf suyu elde ettiğimiz zaman onun pH'ini ölçeceğim. P H metre de var. Onun pH'ini ölçeceğim. pH'ini ölçtüğüm zaman sizi bilgilendireceğim saf suyla ilgili. Bir de şu maden çayının saf e, suyunun pH'ini ölçeceğim. Aradaki farkı göstereceğim sizlere. Bir de e, şeyin pH'ini ölçeceğim. E, Hümik asitimizin pH'ini ölçeceğiz. Onu bugün getiremedim çünkü yolumuz çok uzaktı. Yani yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz metre yol geldik. O kadar uzak ki şu maden çayından geçemedik. Bir türlü kimse bize şey de yapmadı. Köprü de yapmadı. O köprüyü bu sene verdik içeriye, inşallah devletimiz o köprüyü yapar. Kurtuluruz biz de. Bu uçurumlardan geliyoruz. Yani çok tehlikeli yollardan. Ama mecbur geliyoruz biz buraya. Ve gübre fiyatlarına gelince arkadaşlar hiç sormayın. Gübre fiyatları almış başını gidiyor. Yani yaklaşık bir torba üre. Tabii ee, Tarım Kredi Kooperatifi yedi yüz milyon gibi. Diğerlerini zaten sormayın. Onlar almış başını gidiyorlar. Onlarda hiç insaf yok. Bazıları dokuz yüz, bazıları bin lira, bazıları bin iki yüz elli lira istiyor üreye. Torbasına elli kiloya. M A P keza öyle bin lira yirmi beş kilosu. Yani bu sene bilmiyorum ne yapacağız. Allah büyüktür, bakacağız. Mutlaka her şeyde vardır bir hayır. Veya her şeyde vardır bir hayır. Bir hayır da vardır her bir şer mutlaka. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Herkese e, kolay gelsin. iki bin yirmi iki yılının e, tüm çiftçilere bereketli e, olmasını dile-, diliyorum. Şu an biraz çalışmamız lazım. Yolumuz uzun. Geceye düşmeyelim, yağmura yakalanmayalım. Allah'a ısmarladık. Ki Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.